Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, çarpım tablosundaki dokuzları öğreteceğim. Evet, parmaklarımızı açıyoruz. Mesela dokuz kere iki yapacağız. Sağ elimizden ikinci parmağımızı kapatıyoruz. E, kapattığımız parmağın sağ tarafındakiler onluk, sol tarafındakiler birlik oluyor. Şimdi burası bir olduğuna göre on. Burası da sekiz. on, sekiz oluyor. Şimdi dokuz kere üçe geçelim. dokuz kere üç. Üçüncü parmağımızı kapatıyoruz. Ee, burası iki olduğuna göre yirmi. Burası da yedi. O yüzden yirmi yedi oluyor. Şimdi dokuz kere dörde geçelim. Dördüncü parmağımızı kapatıyoruz. otuz altı oluyor. E, yani dokuz kere dört e, otuz altı oluyor. Şimdi dokuz kere beşe geçiyoruz. E, buralar dört olduğuna göre kırk, buralarda beş, kırk beş oluyor.